Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümlerine devam ediyordum sevgili arkadaşım. Ama artık bu son videomuz çünkü kitabı bitirdik. Umarım sizler için çok faydalı olur. Ee, bu şekilde diğer projelerde görüşmek üzere. Şimdiden başarılar dilerim hepinize sevgili arkadaşım. Şimdi bu son videoyu da güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Birinci sorudan itibaren olasılığın son ösym tarzı testlerin çözümüne başlıyorum. Şimdi e, burada girişte bulunan bir karınca şekildeki yolları takip ederek hareket etmektedir. Şimdi buradan dikkat ederseniz karınca bir giriş yapıyor ve ya yaprağa ya şekere ya peynire ya da çikolataya bu şekilde varacak. Karınca hareketi boyunca karşısına çıkan her kavşakta sağ veya sola e, bu taraftan birine dönme olasılığı bir bölü iki. Yani ya sağa dönecek ya sola dönecek, bu şekilde ilerleyecek. Buna göre karıncanın yol, e, yolculuğu sonunda şeker veya çikolataya ulaşma olasılığı kaçtır? Şimdi buradan geldi mesela karınca ya sağ ya sol, yani bir bölü iki bir bölü iki şeklinde gidiyor. Onun için bu şekilde diyeceğim sevgili arkadaşım. Yani karınca buradan geldi, şuraya dönme olasılığı, yani buraya gelme olasılığı bir bölü iki oldu sevgili arkadaşım. Aynı şekilde karınca buraya geldi, buraya geldi, buraya gelme olasılığı bir bölü iki oldu. Tekrardan şöyle düşünelim o zaman. Şimdi karınca burada tekrardan ya sola ya sağa dönecek. Onun için bir bölü iki olasılıkla buraya dönerse bir bölü iki olasılıkla gelmişti. Yani dört yoldan bir olur burası. bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden işte yaprağa ulaşma olasılığı bir bölü dört, şekere ulaşma olasılığı bir bölü dört, peynire ulaşma olasılığı bir bölü dört, çikolataya ulaşma olasılığı bir bölü dört olacaktır. Şimdi bana diyor ki karıncanın yolculuğu sonunda şeker veya çikolataya ulaşma olasılığı. Şeker veya çikolata, işte bu ikisi veya dediği için bunları toplayacağım. Yani bir bölü dört artı bir bölü dört, buradan da iki bölü dört, yani bir bölü iki gelecek sevgili arkadaşım. Onun için cevabımız bir bölü iki olacak, yani Denizli. Evet, gelelim ikinci soruya. Şimdi burada e, bir kelime var. Kelimenin harfleri özdeş kağıtlara yazılarak bir kutuya atıldıktan sonra bu kutudan rastgele bir kağıt çekiliyor. Buna göre çekilen kağıdın e, üzerinde A harfinin yazıyor olma olasılığı kaçtır diyor. İşte bu herhangi bir kelime verecek bize. Bu kelimenin e, bütün harflerini kutuya yazıp atacağız ve A harfini çekme olasılığını soruyor bize. Şimdi arkadaşım e, soru normalde bu şekilde. Devam edelim. Yukarıda verilen soruyu çözmek isteyen Cemre, kümeler konusunda öğrendiği gibi örnek uzaya her harfi çıktı olarak bir kez dahil edeceğini düşünüyor. E, noktalı yerdeki aşağıdaki kelimelerden hangisi getirilirse Cemre yanlış bilgisine rağmen yine de soruyu doğru cevaplar diyor. E, olay şöyle arkadaşım. Mesela bir tane seçelim buradan. Mesela arkadaşı alalım mı? Şimdi arkadaş da Şöyle baktığım zaman normalde buradan A gelme olasılığı kaçtır? Eğer bunları teker teker atarsa yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil midir? Kaç tane A var? üç tane var. üç bölü yedidir mesela. Tamam. Ama Cemre ne yapıyor? A, R, daha sonra K, D, Ş şeklinde düşünüyor. Tamam mı? Hani böyle düşünüp seçtiği için mesela buradan A gelme olasılığı ne oluyor? Toplam beş tane vardı. O zaman bir bölü beş oluyor. Bak bunlar ne oldu? Birbirine eşit değil. Hani bunun gibi düşünmemiz lazım. Ee, şimdi Adana'ya bakalım mesela. Şimdi Adana'ya baktığım zaman bunu da anlatmış olalım. Mesela burada toplam bir, iki, üç, dört, beş, beş harfli A gelme olasılığı kaç? üç. üç bölü beş. Peki A D N şeklinde atacaktı o zaman bunu. Çünkü üç tane kümeler konusundaki gibi bir kez temsil ediyor. A gelme olasılığı ne oldu? bir bölü üç mesela. Bu da değil. Evet, cevap buradan e, Gaga arkadaşım. Neden? Çünkü şunu gördüm. E, şimdi burada evet bunları tek tek atsa iki tane A var. iki bölü dört yani bir bölü iki olacak. Peki kümeler konusunda gibi düşünsem G A var. A'nın gelme olasılığı yine bir bölü iki olacak. Yani bu şekilde tek tek yazıp da e, hepsini atsam dört tanesinden ikisi A olduğu için iki bölü dört bir bölü iki. Kümeler gibi düşünsem yani iki tane eleman var. A gelme olasılığı bir bölü iki. Onun için cevap C seçeneği. Diğerlerine bakmama gerek yok. Çünkü A ve B'de incelemiş olduk. Onun için cevap C geldi. Evet, üçüncü soru. Ee, yanda verilen küp biçimindeki bir cismin düz bir zemine rastgele atılıyor. Buna göre bu cismin B köşesinin zeminle temas etme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bu köşe zeminle temas edecekse ya bu yüzey üzerine düşmüştür, ya bu yüzey üzerine düşmüştür, ya da bu arkadaki bize görünmeyen kısmı, yani şunun arkasındaki kısım üzerine düşmüştür. O zaman toplam üç tane e, zemin üzerine, yani yüzey üzerine düşmüş olur. Peki şimdi küpte kaç tane yüzey var? altı tane yüzey var. O zaman üçünün üzerine düşüyor. üç bölü altı buradan da bir bölü iki olacaktır. Cevap C seçeneği geldi. Evet, dördüncü soru. Bir zar düz bir zemine rastgele atılıyor. Buna göre üste gelen e, yüzeyin sayının çift veya asal olma olasılığı. Bak veya gördük değil mi arkadaşım? Ne yapacaktık? P çift veya birleşim asal eşittir P çift gelme olasılığı artı P asal gelme olasılığı eksi P çift ve asal gelme olasılığı. Tamam, bunun gibi düşünebilirsin. Peki zarı attım. Çift gelme olasılığı nedir? Çift ne var arkadaşım? iki, dört, altı. üç tane. üç bölü altı. Peki asal gelme olasılığı, asal ne var şimdi? iki var, üç var, beş var. üç tane üç bölü altı. Eksi çift ve asal kim var? iki var. Onun için bir bölü altı sevgili arkadaşım. Evet, bunları topluyorum. Topladığım zaman altı bölü altıdan bir. bir eksi bir bölü altı yaparsam buradan da cevabımız beş bölü altı olasılıkla kesinlikle çift veya asal gelecektir. Onun için cevap Edirne geldi buradan.
Evet, beşinci sorudayız. Şimdi burada A ve B bağımsız iki olay olmak üzere P A ve P B'yi vermiş bana. P A kesişim B'yi soruyor. Bağımsız olaylarda A kesişim B şöyleydi arkadaşım. P A çarpı P B. Çünkü birbirinden bağımsız. Şimdi burada A'nın olasılığını zaten bana vermiş. bir bölü dörtmüş. B'nin olasılığını da vermiş. B'nin olasılığı da iki bölü beşmiş. O zaman bir bölü dört ile iki bölü beşi çarpacağız sevgili arkadaşım. Evet, şunlar gitti. Burada iki kaldı. Çarptığım zaman da buradan bir bölü on elde ediyorum. Yani cevap buradan E seçeneği geldi. Evet, altıncı sorudayız. Attığı oku hedefe vurma olasılığı iki bölü beş olan bir okçu aynı hedefe arka arkaya iki ok atışı gerçekleştirmiştir. Buna göre hedefin vurulmuş olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi e, burada şöyle bir şey yapalım istersen. Çünkü birinciyi vurmuş, ikinciyi vuramamış olabilir. Birinciyi vuramamış, ikinciyi vurmuş olabilir. İkisini de vurmuş olabilir. Ne yapalım biliyor musun? Tüm durumdan vurulmamış olma olasılığını çıkartalım. bir eksi vurulmama. Yani birinci atışında vurmadı, ikinci atışında vurmadı. Şimdi e, vurma olasılığı neydi arkadaşım? iki bölü beş. Peki vurmama olasılığı nedir? üç bölü beş değil mi? Birden çıkartıyorduk. O zaman birinci atışta vurmasın, ikinci atışta vurmasın ve biz bunu birden çıkartırsak vurulmuş olma olasılığını bulmuş oluruz. Şimdi burası bir eksi çarptım dokuz bölü yirmi beş, payda eşitledim yirmi beş, dokuz çıkarttım on altı, on altı bölü yirmi beş oldu. Cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, geldik yedinci soruya. A ve B aynı örnek uzaya ait iki bağımsız olaydır. Ee, buna göre P A birleşim B nedir diyor. Şimdi arkadaşım burada şunu yapacağız. P A birleşim B'yi hesaplarken ne yapıyorduk biz? P A artı P B eksi P A kesişim B yapıyorduk. Şimdi bağımsız olaylarda da hatırlarsan bunları çarpıyordum değil mi? A ve B'yi çarpıyordum sevgili arkadaşım. Yani bu aslında P A çarpı P B şeklindeydi. Bağımsız olaylarda bunu yapıyorduk. Peki P A, A olayının olmuş olma olasılığı, şimdi olmama olasılığı üç bölü dört ise gerçekleşme olasılığı bir bölü dörttür. Artı B olayının gerçekleşme olasılığı bir bölü altıdır. Eksi bunların çarpımı yani bir bölü dört çarpı bir bölü altıdır. O zaman burası bir bölü dört artı burası bir bölü altı eksi bir bölü yirmi dört oluyor sevgili arkadaşım. O zaman şöyle e, şunu üç ile çarptım, bunu iki ile çarptım. O zaman e, burası ne geldi? İşte on ikide eşitledim ama yirmi dörtte de hadi yirmi dörtte eşitleyelim. Tek işlem yapalım. Şöyle sileyim burayı, yirmi dört yapalım. Diğerinin paydası yirmi dört çünkü. altı ile dört ile çarptım. Evet, altı dört daha on. Ee, bir çıkarttık dokuz. dokuz bölü yirmi dört geliyor. üçe böldüm üç. üçe böldüm sekiz. Onun için cevabımız buradan üç bölü sekiz yani E seçeneği gelecek.
Evet, dokuzuncu sorudayız. Bir kutuda aynı büyüklükte beş kırmızı dört beyaz kalem vardır. Ne yapıyorduk arkadaşım? Kutuyu çiziyorduk. Ee, daha sonra şuraya beş tane kırmızı diyorduk. dört tane beyaz diyorduk. Şimdi bu kutudan geri atılmamak koşuluyla ard arda iki kalem çekiliyor. Bu çek, bu iki çekilişte gelen kalemlerin aynı renkte olma olasılığı kaçtır? Yani kırmızı kırmızı ya da beyaz beyaz olmasını istiyor bizden. Şimdi şöyle düşünelim. Birinci kalemin kırmızı olma olasılığı nedir? beş bölü dokuzdur. Çarpı. Şimdi bir tane kalem çektim ya, gitti kırmızı. O zaman bir tane eksiltelim. Geriye tekrar kırmızı çekme olasılığım dört bölü sekiz olacaktır. Çünkü toplam sekiz kalem var, dört tane kırmızı var. Artı. İkinci farklı bir durum. Beyaz beyaz. Birincinin beyaz gelme olasılığı kaç? dört bölü dokuz çarpı. Bir tane azalttım arkadaşım. üç tane beyaz kaldı. üç beyaz kaldığı için üç bölü sekizdir artık değil mi? Çünkü bir tane azalmıştı. Durum böyle. Paydalara dokunmuyorum şimdilik. Burası yirmi geldi. Artı beş kere dört yirmi. dört kere üç on iki bölü yetmiş iki. Yani burası otuz iki bölü yetmiş iki. Şimdi sekiz ile sadeleştirelim. dört, sekiz ile sadeleştirdim. dokuz. Yani dört bölü dokuz cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, gelelim on birinci soruya. üç farklı bölmeden oluşan bir hedef tahtası ve hangi bölmede kaç puan olduğu aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşım ben şurayı biraz belirtmek istiyorum. Ee, dikkat edersen şurada on puan yazan kısım şu iç kısımda. Mesela burası on puan, renkleri aynı. Şu yeşil kısmı on diye göstermiş. Diğer kısmı da beş diye göstermiş. Şimdi biz şöyle düşünelim. Ee, bu hedefe atış yapan bir atıcının on puan aldığı bilindiğine göre bu atışın yeşil renkli bölgeye isabet etmiş olma olasılığı. Şimdi biz burada e, yarıçap mantığıyla düşünelim. İçte, içerideki en küçük olanın o, o merkezi, hani A, öbürlerinin de A gerçi de en küçük daire küçük daire diyelim. Küçük dairenin alanı pi r karedir mesela. Şimdi ortanca dairenin alanı pi çarpı nedir arkadaşım? E, iki r'nin karesidir. Eğer ben şuraya şu kısma r dersem burası da r olacağı için burası iki r olacaktır. iki r'nin karesi yani dört pi r karedir. Yani bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi bana şunu diyordu. Atış yapan bir atıcının on puan aldığı bilindiğine göre ha bu ikisinin e, iki bölgeye atmış, tamam mı? Hani toplam dört pi r karelik bölgeye atmış. Şimdi biz bu dört pi r karelik bölgede dört pi r karelik bölgede yeşil renkli bölgeye isabet ediyor ya. Şimdi yeşil içerideki küçük olan neydi? Pi r kare. Hepsi neydi? dört pi r kare. O zaman geriye ne kaldı arkadaşım? Yeşil olan üç pi r kare kaldı. O zaman üç pi r kareye isabet etmiş olma olasılığını soruyor bana. Bu pi r kareler gitti. Pi r kareler gidince cevap buradan üç bölü dört geldi. Bir de şöyle anlatayım. Bak şimdi. Şimdi e, Bu on puan aldı biliniyor ya, ya buraya isabet etmiştir ya da buraya isabet etmiştir. Peki o zaman biz bunun hepsini alacağız. Yani şu bölgede komple bu bölgeye isabet ettiğini biliyoruz. Bu bölgeye isabet etmiş olma olasılığı pi çarpı iki r'nin karesi, yani dört pi r kare. Peki e, burası pi r kare olduğu için küçük olan yer sadece yeşile üç pi r kare kalıyor. O zaman üç pi r kare yeşile, boya, e, yeşile vurmuş olma olasılığı, isabet etmiş olma olasılığı, tamamı da istediği bölge dört pi r kare eşittir üç bölü dört diyoruz. Çünkü e, burada bize tam olasılık sormuyor. Bilindiğine göre dediği için, yani o bölgelerde olduğu biliniyor. on puan aldığı biliniyor. Ama yeşili soruyor bana. Koşullu olasılık soruyor. Onun için örnek uzayımız o küme olmuş olduğu. Evet sevgili arkadaşım, bu videonun ve bu projenin de sonuna gelmiş bulunuyorum. E, bu şekilde kitabımızı tamamen bitirdik. Umarım faydalı olmuşumdur. Tekrar söylüyorum. Kendine çok çok iyi bak. Diğer projelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kal, takipte kal.
To the limit.